Hâlâ ben, Raphael. Akşam olanları da anlattıktan sonra sözü Gardo'ya bırakacağım. O gün hava karardıktan sonra gündüz bulduğum şeyin çok ama çok önemli olduğu ortaya çıktı. Nasıl mı? Polis gelip onu geri almak istedi de ondan. Behala'da pek polis görülmez. Çünkü bir gecekondu mahallesinde kendi sorunlarınızı kendiniz halledersiniz. Çalınacak fazla bir şey yoktur. Olsa da birbirimizden nadiren bir şey çalarız. En son birkaç ay önce bir cinayet işlendiğinde gelmişti polis. Yaşlı bir adam eşini öldürmüş, kadının boğazını kesmiş. Kanlar duvarlardan alt kattaki gecekonduya sızmıştı. Polis geldiğinde adam çoktan kaçmıştı ve yakalanıp yakalanmadığını hiçbir zaman öğrenemedik. Seçimler sırasında da belediye başkanı olmak isteyen adamla birlikte 4 polis arabası gelmişti. Arabaların tepe ışıkları dönüp duruyor, telsizlerden cızırtılı anonslar duyuluyordu. Gösterişe bayılırdı bizim şehrin polisi. Bunun dışında yapacak daha önemli işleri olsa gerek ki onları hiç görmemiştik. Bu defa 5 kişilerdi. Yaşlıca olanı önemli biriymiş gibiydi. Üst düzey bir yetkili olsa gerek. Diğerlerinden daha büyük, daha şişmandı. Aldığı darbelerden yamulmuş burnu ile daha çok bir boksörü andırıyordu. Kafasında hiç saç yoktu ve bakışları acımasızdı. Güneş batmıştı. Yemek için yakılmış ateşin üzerinde teyzem pilav yapıyordu. Para buluşumun şerefine o 180 pesoluk tavuktan yiyecektik o akşam. Alanda yaklaşık 30 kişiydik. Tabii ki tek tavuğu bu kadar insan paylaşmayacaktı. Tavuk sadece ailemiz içindi. Akşamları sıcak olduğundan insanlar dışarıda geziniyor, buldukları yere çönüp sohbet ediyorlardı. Kalabalığın nedeni buydu. Hatırladığım kadarıyla o sırada Gardo'nun elinde bir top vardı ve derme çatma potanın altında takılıyorduk. Alana kocaman siyah renkli bir dört çekerin yaklaştığını gören herkes o sırada her ne yapıyorsa yarım bıraktı. Aracın farlarına yayılan güçlü ışık karşısında hareketsiz kalıp adamların inişini izledik. Boksöre benzeyen polis önce yaşadığımız bölgenin sorumlusu sayılabilecek Thomas ile konuştu. Sonra da dönüp hepimize seslendi. Bir arkadaşımızın sorunu için geldik, dedi. Sesi bir megafondan geliyormuşçasına güçlüydü. Oldukça büyük bir sorun ve bu konuda bize yardımcı olabileceğinizi umuyoruz. Kendisi önemli bir şey kaybetti. Bulana iyi bir para ödülü verilecek. Hatta bununla da kalmayıp Veala'daki her aileye 1000 paso dağıtacağız, anlıyor musunuz? İşte bu kadar önemli. Onu benim elime teslim edecek kişi ise tam 10.000 peso alacak. Ne kaybettiniz diye sordu kalabalıktan biri. Polis bir çanta deyince aniden ürperdim. Ama bunu çaktırmamayı başardım. Dönüp arkasındaki adamdan bir şey alıp havaya kaldırdı. Siyah bir el çantasıydı bu. Büyük ihtimalle buna benziyor dedi. Biraz daha büyük ya da küçük olabilir ama bu tür bir şey. İçinde bir olayı aydınlatmamıza yarayacak bilgiler olduğunu düşünüyoruz.
Ne zaman kaybettiniz diye sordu bir başkası. Dün gece dedi polis. Yanlışlıkla çöpe atılmış. McKinney Tepesi yakınlarında bir yerde. Bu sabah da çöp kamyonu gelip o civardaki tüm çöpleri toplamış. Yani çanta ya şu anda burada ya da yarın gelecek. Gözleriyle bizi süzdü. Biz de onu. Aranızda çanta bulan var mı? Gardo'nun bakışları üzerimde sabitlendiğini hissedebiliyordum. O an neredeyse elimi kaldıracaktım. Konuşmama ramak kalmıştı. Çünkü 10.000 peso gerçekten iyi para. Her aileye de 1000 peso. Teklifleri buydu. Sözlerini tuttuklarını düşünebiliyor musunuz? Mahallenin en sevilen çocuğu olurdum. Ama ağzımı açmamayı tercih ettim. Çünkü bir yandan hızla kafamı çalıştırdım ve çantayı sabah bulmuş gibi yapıp o zaman teslim edebileceğimi fark ettim. Şunu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Daha önce başım polisle hiç derde girmemişti. Yani sorun onlardan hoşlanmamam ya da onlara yardım etmek istememem değildi. Ama buralarda kimse kimseye fazla güvenmez. Çantayı alaycı kahkahaları eşliğinde ciplerine binip gitselerdi ne olacaktı? Onları nasıl durduracaktım? Düşünmek için zamana ihtiyacım vardı ve bu yüzden orada çıt çıkarmadan durmaya devam ettim. Belki biraz da içimden pazarlık yapıyordum. Bize dağıtmak için bu kadar paraları varsa bir ihtimal rakamı yükseltebilirler ve parayı peşin verebilirlerdi. Ayağımıza gelmelerini sağlayacak kadar değerli bir çantaysa bu. Belki de 10.000 değil 20.000 vermeye de razı olurlardı. Kim bilir? Raphael bir şeyler buldu memur bey dedi teyzem. Sonra da başıyla beni işaret etti. Tüm polisler gözlerini bana çevirdi. Ne buldun dedi şefleri. Bir çanta bulmadım efendim dedim. Ne buldun? Bir ayakkabı. Kalabalıktan biri güldü. Ne tür bir ayakkabı? Tek miydi çift mi? Ne zaman buldun? Tek efendim, bir kadın ayakkabısı. İsterseniz getireyim, evde duruyor. Ayakkabıyla ne yapacağız biz ha? Bizimle oyun mu oynuyorsun sen? Kızgınlıkla teyzem baktı polis. Teyzem de önce önündeki tencereye, sonra bana, sonra yeniden tencereye çevirdi gözlerini. Bir şey bulduğunu söylemişti efendim dedi. Bulduğu şeyin ne olduğunu sormamıştım. Ben sadece size yardımcı olmaya çalışıyorum efendim. Polislerin başı sesini iyice yükseltti. Beni dinleyin. Sabah buraya geri geleceğiz. Çalışmak isteyen herkese iş teklif ediyoruz. Bir gün, bir hafta, ne kadar sürerse. O çantayı bulmamız gerekiyor. Ve bize yardım edenler para kazanacak. Diğer polislerden biri oldukça genç bir adam bana doğru yürüdü. O sırada Gardo da yanımda duruyordu. Polis elini uzatıp çenemi tuttu ve başımı kaldırdı. Gözlerine baktım. Korkumu belli etmemek için elimden gelen her şeyi yapıyordum. Polis bana gülümseyerek bakıyordu ama beni rahatlatan bu değil. Gardo'yu yanı başında hissetmemdi. Elimden geldiğince gülümsedim. Adın ne senin diye sordu genç polis. Ona adımı söyledim. Kardeşin var mı? Bu abin mi? O benim en iyi arkadaşım Gardo efendim. Nerede yaşıyorsun evlat? Gülümsemeye devam ederek ona cevap verdim. Önce evimizin yerini, sonra da benim yüzümü hafızasına kaydettiği belli oluyordu. Küçük bir çocukmuşum gibi başımı okşayarak Yarın bize yardım edecek misin Raphael diye sordu. Kaç yaşındasın sen? 14 efendim. Çok daha küçük gösterdiğimi biliyorum. Baban nerede? Babam yok efendim. Az önce konuşan kadın annem miydi? Teyzem. İş istiyor musun Raphael? Bize yardım edecek misin? Tabii ki ederim dedim. Ne kadar vereceksiniz? İsterseniz sonsuza dek çalışırım. Heyecanlı, zararsız, sevimli bir çöp toplayıcı çocuk gibi görünmek için gülümsememi daha da yayıp gözlerimi iyice açtım. 100 dedi polis. Günlük 100 peso vereceğiz ama o çantayı bulursan. Ben de yardım etmek istiyorum dedi Gardo. 8 yaşında bir çocuk gibi görünmek için tüm dişlerini gösterip sırıtarak çantada ne var efendim? Çok para mı? Birkaç kağıt parçası. Maddi değeri yok ama bizim için ne tür bir olay diye sözünü kestim. Çantanın içindekileri size nasıl yardımcı olacak? Bir cinayet mi işlendi? Polis bana bir kez daha gülümsedi. Sonra Gardo'ya baktı. Aslında çantanın işimize yarayacağını bile sanmıyorum dedi. Ama her ipucunu değerlendirmek zorundayız. Gözlerini yeniden bana çevirip sert bir bakış atarken Gardo'nun eli omzumdaydı. Polis yarın görüşürüz diyerek arkasına dönüp diğerlerinin yanına gitti. Sonra hep birlikte cipe binip yola koyuldular. Bizler de onlardan korkmadığımızı göstermek için arabaya iyice yaklaştık ve bir süre arabanın yanına koşup el salladık. Şunu bilmelisiniz. Beyala'da bizimki gibi bir sürü mahalle var. Halatla bağlanmış bambu kamışlarından gecekonduların çöp yığınları üzerine kat kat yükseldiği yerler bunlar. Küçük dağ köyleri gibi. Engebeli yolda ilerleyen cipin bir aşağı bir yukarı savrulan far ışıklarını izlerken biliyorduk ki herkesle konuşmak isterlerse aynı konuşmayı 10 defa daha yapmaları gerekecekti. Bir süre sonra teyzem yanıma gelip "Neden yalan söyledin Raphael Fernandez?" diye sordu. Bir cüzdan buldum dedim. İçinde bulduğum parayı da sana verdim. Bir şey bulduğumu neden söyledin onlara? Yanıma iyice yaklaşıp fısıldayarak konuştu. O çantayı buldun değil mi? Doğruyu söyle hadi. Hayır dedim. Sadece para buldum. Neden ayakkabı dedin onlara? Niye doğruyu söylemedin? Omuz silkip içinde bulunduğum durumdan kurnazlıkla sıyrılmaya çalıştım. Cüzdanı geri isterler diye korktum teyze dedim. Cüzdan nerede öyleyse? Hemen gidip getireyim. O kadar insan arasında herkes bana bakarken konuşmak istemedim sadece. Zaten cüzdanı bir çanta içinde mi buldun peki? Sakın bana yalan söyleme Raphael. Hayır dedim, hayır. Bana sert bir bakış daha fırlattıktan sonra başını iki yana salladı. Başımızı belaya sokacaksın sen. Kimin cüzdanıymış? İçinde sahibinin ismi vardır mutlaka. Eğer onu bul, ben sadece parayı aldım dedim. O lanetli cüzdanı da hemen atacağım. Hayır, onu polise vereceksin. Neden? Aradıkları o değil ki teyze. Ben çanta falan bulmadım. Bana bak Raphael dedi. Eğer polis bir şeyi bulmak için etrafa para saçıyorsa o şeyden uzak durman gerek.
Bu konuda çok ciddiyim. Aradıkları gibi bir şey bulduysan onu geri vermen gerek. Hem de hiç vakit kaybetmeden. Gardo o akşam bizimle yemek yedi. Sık sık bizimle yerdi. Ben de gidip onunla ve amcasıyla yerdim. Bazı geceler o bizde kalıyor, bazen de ben yatıya onlara gidiyordum. Gecenin bir yarısı uyanıp nerede olduğumu ve kiminle yattığımı bilemediğim zamanlar oluyordu. Her neyse. O akşam yemeğimizi bitirdiğimiz sırada o siyah renkli büyük araba geldi ve çöplüğün sınırlarından çıkıp gözden kayboldu. Birlikte aracın uzaklaşmasını izledik. Teyzemin bana söylediklerine inanamıyordum. Babam yüzünden daha önce polisle sorun yaşadığımı biliyordum ve sanırım henüz ortada hiçbir şey yokken bile bir şeylerin ters gideceğini sezmiş olmalıydı. Bu defa sorunu daha başında kökten halletmek istemişti. Ben yine de onun bu konuda hatalı davrandığını düşünüyorum. Ayrılmamı kolaylaştıran şeylerden biri de bu oldu zaten. Peşimden gelen Gardo ile birlikte bizim eve çıktık. Diğer evlere kıyasla yüksek bir yerde yaşıyorduk. Derme çatma bir yapının 4. katında, çadır bezi ve naylon kullanarak sıkıca tutturulmuş yük taşıma paletlerinden yapma iki göz bir evdi burası. 3 portatif merdivenle varılıyordu. Girişte teyzem ve üvey kız kardeşimin uyuduğu oda vardı. Diğer oda sadece bir çarşaf büyüklüğündeydi. Ve burada kuzenlerimle birlikte ben yatıyordum. Tabi bazen de Gardo. İçeriye girdiğimizde kuzenlerim horul horul uyumaktaydılar. Etraftan komşuların konuşma ve kahkahaları, radyo sesleri duyuluyordu. Kuzenlerimden birini itip eşyalarımın durduğu duvar kenarına iki kişilik yer açtım. Eşyalarım yan yatırdığım eski bir kasa içinde duruyordu. Yedek bir şortum, iki tane tişörtüm ve bir çift terliğim vardı kasada. Tabii bir de burada tüm çocukları gibi benim de sakladığım küçük hazineler. Bıçağı kırık olmasına rağmen işe yarayan bir çakı. Üzerine Meryem Ana'nın resmi olan bir bardak. Çalışmayan bir saat, kuzenlerimin oynamaya bayıldığı plastik bir ördek yavrusu ve bir kot pantolon. Olay yaratan çanta bu kot pantolona sarılıydı ve pantolonu açıp onu ortaya çıkarmak bile tehlikeliymiş gibi geliyordu. Gardo elindeki mumla çömelip beni izlemeye koyuldu. İkimiz de eğilmiş aynı yere bakıyorduk şimdi. Başımı kaldırdığımda Gardo'nun alt dudağını ısırdığını gördüm. Gözlerinin beyazı bir çift yumurta gibi belirgindi. "Bunu buradan götürmemiz gerek," dedi. "Burada tutamazsın." "Sanırım haklısın," dedim. "Nereye koyacağız?" Cevap vermedi Gardo, düşünüyordu. Cüzdandaki kimliği çıkarıp adamın fotoğrafına baktım. Jose Angelico. Üzgün gözlerle bana bakıyordu. Kızının yüz ifadesi de daha ciddiydi. "Sence ne yaptı bu adam?" diye sordum. "İyi bir şey yapmadığı kesin," dedi Gardo. "Polisler döndüklerinde seninle bir daha konuşmak isteyecekler. O adamın sana nasıl baktığını gördün mü?" Başımı salladım. Başını nasıl okşadı ama? Seni mimledi bence.
Biliyorum, dedim. Hatta seni de mimlemiş olabilirler, güldüm. Belki de bizle arkadaş olmak istiyordur ha? Hiç komik değil, dedi Gardo. Sıçana ihtiyacımız var. Neden sıçan? Çünkü polisin bakmayacağı tek yer onun orası. İyi ama çantayı saklamayı kabul edecek mi sence? Sıçan aptal bir çocuk değil. Ona bir onluk verirsen sorun çıkmaz. Yine sorun çıkarırsa kafasını kır. Gardo kimliği alıp cüzdana soktu. Polisler o deliğe girmezler. Sıçanı göreceklerini bile sanmıyorum. Bunun iyi bir plan olduğunu biliyordum. O an aklımıza gelen tek plan olduğundan. Daha fazla düşünecek vaktimiz yoktu çünkü. O çantayı bir an önce evden çıkarmalıydık. Şimdi mi diye sordum. Gardo başını salladı. Onu tehdit etme ama, dedim. Benim hatırım geçer.